Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyorum? Bugün Toca Life'da 24 saat kırmızı videosu. Yeşil çektik, mavi çektik. Başka ne çektik onları hatırlamıyorum. Ama bir sürü çektik. Şimdi kırmızı çekiyoruz. Ama video geçmeden kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hangi ev yapalım? Bir bakayım. Ben anket yaptım YouTube'da. %75 Toca Life. Yüzde hatırlamıyorum ama Toca Life kazanmış, onun için Toca Life çekiyoruz. Şimdi dışı kırmızı bir ev var mı? Bu kırmızıya benziyor ama herhalde de bu restoran. Biliyorsunuz ki en sonki videomuzda korkunç ev yapmıştık. O çok kötüydü. Ben bunu yapalım. Bunu yapacağım. Korkunç evimiz de şurada. Ay sabah olsun. Hemen evimize gidelim. Bu evimiz böyleymiş. Şu dışını beğenmedim ama. Orası olmamış gibi, orası yokmuş gibi yaparız arkadaşlar. Şimdi hemen şunları sileyim ben. Deniz gitmiyor mu ya? Şu deniz kabuğu git. Bu taş kalsın. Bu deniz kabukları ne ya? Çok çirkin duruyor. Demek ki bizim evimiz plajın önünde. Şimdi plaj taşarsa evimiz hep gider. Okey. Evimizde başka eşya yok. Şimdi önce duvarlarımızı ne yapacağız? Kırmızı. Umarım kırmızı duvar vardır. Bakayım, kırmızı yoksa mecbur tek renk yapacağım. Ah, bir tane buldum. Ay çok kötü. Bu ne ya? Bu da böyle kırmızı gibi. Başka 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 başka. Heh, bu. Kim? Öncelikle ben mutfaktan başlamak istiyorum. Mutfağı buraya yapalım. Ama mutfak da en sonda olmaz. Neyse, mutfak burası olsun. Açık olabilir. Niye olmasın? Ah. Kırmızı buzdolabım. Yok değil mi başka? Başka da yokmuş. Olmasaydı çok üzülürdüm. Kırmızı mutfağı. Aha. Okey. Bitti. Ay buraya sığmadı sanki. Neyse. Küçük bir halı atalım.
Umarım kırmızı vardır. Kırmızı yoksa ne olacak? Heh. Okey, elma. Tam mutfağa uygun. Mutfağımız bitti bile. Ay, bu ne ya? Ay. Şimdi burayı salon mu yapalım? Oturma odası mı yapalım? Mutfağı yaptık. Buraya bence yatak odası yapalım. Ya da salon olsun. Evet salon. Aa, bu güzelmiş. Bunu şuraya koyalım. Bu sanki böyle deniz şeyiymiş gibi. Tam orada kalsın. Koltuğumuzu da şuraya koyalım. Ortaya mı koyalım? Şöyle olsun. Başka kırmızı bu da var. Bugün rastgele bir ev yapıyorum. Güzel olması umurumda değil. Kırmızı zaten az şeyler var. Kırmızı ne varsa hepsini dolduracağım arkadaşlar. Aa, böyle de var. Bunu da koyalım. Ama şu çıksın. Şöyle, ay nereye? Kaçıyor. İki tane de şöyle berjer atalım. Hamam burada ne işi var? Hamak diyorum ya. Şezlong. Ya sen şuraya bir geçer misin? Sen git ya, sinir oldum. Ya şunu şöyle. İki tane de küçük. Masa var mıdır acaba böyle ortaya atmalık? Nerede? Ha, mutfak. Bu ne? Bak bunu mutfağa koyabilir miyiz? Yemek masası olarak. Okey. Böyle ortaya koymalık bir masa. Ay. Ya kırmızı ne kadar zor bir şey seçmişiz arkadaşlar, renk. Neyse. Böyle var ama. Buldum buldum buldum. Bunu buraya koyalım. Ay. Neyse ortada masa olmasın. Halımızı koyalım. Neyse önce televizyon koyalım. Ay umarım televizyon kırmızı vardır. Hadi kırmızı, hadi kırmızı. Ay bu ne? Kırmızı, kırmızı. Bu ne? Bu da müzik çalar. Bunu da şuraya koyayım. Aa bu koyulmuyor mu duvara? Neyse şurada kalsın. Bunu yatak odasına koyarız. Aa bu saat çok güzel. Yılbaşı geçti ama. Saat şey, televizyon yok, onun için normal bir televizyon koyacağım. Bitti. Salonumuzda halı koyalım yine. Elma dışında başka halı var mıymış?
Şu var. Bu tam kırmızı bence. Hem de salonumuza uydu. Tamam. Bu ne? Böyle dekor istiyorum böyle. Çok sade oldu çünkü. Işık sonra koyarız. He, kırmızı bir çiçeğimiz var mı acaba? Bak bu güzelmiş. Onu koyduk oraya. Böyle büyük böyle kırmızı. Bu ne? Güzel değil. Daha güzel bir şey olabilir bence. Heh. Güzel ama bu da buraya uymadı. Neyse. Şuraya koyayım. Hiç güzel <laughs> olmadı ama olsun. Şimdi geldik. Banyo burası olsun. Burada yatak odası. Yatak odası, çocuk odası fark etmez. Kırmızı yatak. Kırmızı yatak. Umarım vardır. Ranza var. Başım döndü. Heh, bu var. Tüm kırmızıları çıkarayım, ona göre seçelim. Bu var. Bu var. Bu kadar. Bunlar var. Şimdi bence hepsini de koyalım. Hani misafir gelir, ne bileyim bebek falan. Bu da bir tane kedimiz olur. Kedimizin yatağı olsun. Gardırop koyamayız. Beşik çıksın. Bunu oturma odasına koyabiliriz. Boş ver ya. Tamam. Gardırop şöyle mi koysak? Ay dışarı gitti. Ay bizim odamız tek olsun ya. Yatağı buraya alayım. Kapı kapanmasın. Şuraya da gardırop koyalım. Umarım kırmızı vardır. Kırmızı yoksa yandık. Bildiğim kadarıyla da kırmızı yok. Artık kırmızıya yakın bir şey koyarız yoksa. Evet. Hadi hadi. Yok. Ne yapacağız? Benim mi gözümden kaçtı? Yok. Ne yapacağız? Yok bu arada.
Artık pembe koyacağız. Umarım kabul edersiniz. Yapacak bir şey yok. Kırmızı en yakın renk pembe. Sesim ne oldu? <clears throat> Yani uymadı ama yapacak bir şey yok. Dolapsız da olmaz. Halı koyalım. Değişik. Kalpli olsun. Ve biz pembe mi yapıyoruz, <laughs> kırmızı mı yapıyoruz o da belli değil. Tablo hiç koymadık. Tablo kırmızı var mı acaba? Kırmızı perde var ve benim haberim yok. Bir tane buraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Bir kapatayım, oluyor mu? Açalım perdeleri. Oo, çok iyi. Çok iyi, tamam. İyi ki buraya girmişiz. Kırmızı tablo dediğim gibi var mı? Yok. Hı. Ay ne oldu? Boru ne? Sen buraya gel. Hı. Şurada bir tane kırmızı var. Bunu koyayım. Kırmızı olmasa da. Bu da güzel. Bunu salona koyacağım. Hı. Babaannemi gibi oldu. Şu an ortalayayım, belki başka yoktur. Hı. Bunu buraya. Okey. Burada oldu. Şuraya aslında bir oturma yeri koyabilirdik. Küçük bir sandalye istiyorum. Kırmızı. Hem mutfağa da koyarız. Heh. Bunu mutfağa koyarız ama buraya daha güzel bir şey yok. Bu ne? Aa, oturak varmış. Küçük minnak. Bunu da buraya koyayım. Ya da bunu şuraya da koyabiliriz aslında. Ay. Bir tane sandalye mutfağa koyalım. Bir tane yeter. Evet, bitti. Şimdi geldik son olarak bu ne? Banyomuza. En önemli yer. Kesin kırmızı yok. Evet, yok. En kırmızıya yakın bu. Yapacak hiçbir şey yok. Tuvalet de yoktur eminim. Yine. Ya ne yapacağız? Pembe hiç olmaz. Onu kırmızı diye görün arkadaşlar. Toilet.
Hepsi pembe. Kırmızı bir şey yok ya. Çok kızacaksınız biliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada sıradaki Toca Life videosunda hangi renk yapalım onu da yorumlara siz yazın. <clears throat> Yapmadığımız renklerden yazın. Yorumlara bekliyorum. Bugünkü yorumumuz da olsun. Ayna da yok. Yani klasik bir ayna koyalım. Bitti sayılır. Başka ne koyalım? Şöyle bir temizlik hiç koymadık. Kırmızı bir şey. Kova. Sonra süpürge birazcık kırmızı yandırıyor. Çamaşır makinesi var. Ha, bu da kırmızı. Bunu da koyalım. Şimdi sen git. Sen buraya. Sen şu köşeye. Sen de buraya. Ha, halı koymadık, halı. Halı da koyuyoruz ve bitiriyoruz. Hadi bunu koyalım. Evet, kırmızı olmadı. Özellikle banyomuzda sadece kovamız kırmızı, bir de duvarlarımız kırmızı. Şimdi öncelikle hemen evimizi tanıtalım. Burada bir denizimiz var. Burayı yokmuş gibi sayıyoruz. Burada kıpkırmızı bir mutfağımız var. Fırın, ocak. Su keşke kırmızı aksa. Masamız, sandalyemiz burada. En çok beğendiğim yer salon. Çünkü kıpkırmızı böyle. Tüllerimiz, saatimiz, kuş çıkıyor. Çiçeğimiz, televizyonumuz, her şeyimiz var. Burada da yine pek kırmızı olmasa da bir tane yatak odamız var. Ve hiç kırmızı olmayan, en kırmızı olmayan yer banyomuz var. Yani sadece mutfakla salon birazcık bayağı kırmızı oldu. Diğer yerler çok kırmızı olmadı. Kırmızı yoktu çünkü. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.